Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Web 2.0 araçlarından biri olan Canva uygulamasını tanıyacağız. Bunun için bilgisayardan giriyorsak arama motorumuza Canva yazarak arayıp sitesine ulaşabiliyoruz. Özellikle öğrenciler nasıl giriş yapacak, Canva'da neler yapabilir, biraz bundan bahsedeceğim. Öğrenci olarak giriş yapmak için sağ üst köşedeki oturum aç menüsünden EBA şifremizi kullanarak oturum açabiliyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde <clears throat> farklı giriş yöntemleri de mevcut. Gmail hesabınızla da girebiliyorsunuz. Microsoft hesabınızla ya da Facebook hesabınızla. Biz öğrenci olanlar EBA hesabı ile devam et butonuna basıp EBA şifremizi burada girip devam ediyoruz. EBA şifremizle biz giriş yaptığımızda okulumuzun topluluğuna katılmış olacağız. Mesela bizim okulumuz Fuat Sezgin Ortaokulu. Bu okula öğrenci olarak dahil olanlar burada listelenir, görünür. EBA şifremizle giriş yaptığımızda bize şablonların olduğu bu sayfa karşılıyor. Öncelikle Canva'da neler yapabiliyoruz? Kısaca ona değineyim. Canva'da eğitim sunumları hazırlayabiliyoruz. Çeşitli çalışma sayfaları, afişler, videolar veya telefonlarda, taşınabilir cihazlarda kullanabilen videolar, mobil videolar. Bunun yanında e-tablo bölümünden Excel'de yapabildiğimiz işlemleri birçoğunu burada yapabiliyoruz. Onlarla ilgili tasarımlar oluşturabiliyoruz. El ilanı, web sitesi, broşür ve buna benzer birçok tasarım yapabiliyoruz. Şablonlar bölümünde gördüğünüz üzere birçok şeyin şablonu verilmiş burada. Şablon nedir? Şablon daha önceden tasarlanarak hazırlanmış içerikler. Bunları kullanarak siz de içeriğinizi değiştirip geliştirebiliyorsunuz. Şimdi mesela örnek bir çalışma yapalım. Mesela ne yapalım? Bir afiş oluşturalım. İlk giriş sayfamızda şablonlar olan bölümde afişe tıklıyorum. Gördüğünüz üzere birçok afiş çıktı karşıma. Bunlardan istediğimi seçebilirim veya bir konu üzerine çalışma yapacaksak mesela ne olsun? Küresel ısınma aradım. Bununla ilgili var olan afişler geliyor. Tabii buradaki afişlerden birini seçip üzerinde değişiklikler yapabilirim. Veya kendim sıfırdan bir tasarım da yapabilirim. Tercih size kalmış.
Hemen bir tane seçip üzerinde çalışalım. Mesela basitçe şunu alıyorum, üzerinde değişiklik yapacağım. Bu şablonu özelleştir diyerek şablonu açıyorum. Tabi burada bunun A2 formatında olduğuna dikkat edelim. Kağıtların formatları var. A4, A3, A2. A1 en büyüğü. A'dan sonra yanındaki rakam büyüdükçe küçülüyor sayfa. Bu genel olarak kullanılan bir afiş formatı, afiş boyutu. 42'ye 59,4 santim. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra şimdi gelelim çalışma bölümümüze. Burada var olan bütün yazıları, grafikleri ya da resimleri silebiliriz arkadaşlar. Seçip klavyeden delete tuşuna basarak silebiliyoruz. Şimdi öncelikle işlem yapmadan önce biraz menüleri tanıyalım. Tasarım bölümünden bu şablonu beğenmediysek başka bir şablona geçiş yapabiliriz. Keza burada yine afiş şablonları ara bölümüne şablonumuzun, afişimizin konusunu yazarak değişiklik yapabiliriz. Bileşenler bölümünde yine bileşen arama bölümüne yazacağımız kelime ile ilgili şekiller, grafik bileşenleri, çıkartmalar, fotoğraflar, videolar, sesler, grafikler, formlar ve buna benzer birçok içeriği bizim için hazırlayıp getiriyor. Mesela ne olsun? Yine küresel ısınma diyelim. Küresel ısınma ile ilgili bakın çeşitli grafik bileşenleri ya da fotoğraflar getirdi. Hemen örnek bir fotoğraf bulup buraya yerleştirebiliriz. Onu düzenleyebiliriz. Herhangi eklediğimiz bir fotoğrafın istediğimiz kadar boyutunu değiştirebiliriz bu arada. Ekleyeceğimiz bu fotoğrafın arka planını kaldırabiliyoruz. Bakın arka planı kaldırma bölümünden, butonundan arka planını kaldırıp sadece şu yanan küreyi bırakacak şekilde ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Bunun haricinde fotoğrafa ne yapabiliyoruz buradan? Renkleri değiştirebiliyoruz. Üzerindeki renkleri. Mesela daha kırmızı olmasını istiyorsam ateşe yakın ya da siyah yerine şöyle farklı bir renk seçimi yapabilirsiniz. Bunu istediğiniz şekilde renklerini değiştirebiliyorsunuz. Bunun haricinde kırpma bölümünden fotoğrafı istediğiniz yerinden kırpabiliyorsunuz. Döndür bölümünden yatay ya da dikey döndürebiliyoruz. Şeffaflık bölümünden bunun ne kadar şeffaf olmasını, fotoğrafın ne kadar şeffaf olmasını seçip ayarlayabiliyoruz. Animasyon bölümünden bu fotoğrafın sahneye girişini ya da sahnedeki vurgusunu değiştirebiliriz.
gibi. Konumlandırma bölümünden de sayfanın neresine konumlandıracaksak onu belirleyebiliyoruz. Bileşenler bölümünde fotoğrafların bulunduğu yerdeki çarpıya bastığımda tekrar ilk bölüme gelip grafik bileşenler ya da videolar ya da ona benzer içerikler görebiliriz. Bu defa grafik bileşenlerine bakalım. Grafik bileşenleriyle fotoğraflar arasında fark var arkadaşlar. Grafik bileşenleri mesela şu arka plandakini kaldırayım. Şuraya yerleştireyim. Keza şuradaki yazıları da istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Yazıya tıkladıktan sonra şuradan yazının tipini değiştirebiliyoruz. İstediğiniz türde bir yazı tipi seçebiliyorsunuz. Normalde ücretli olan birçok bölüm öğrenci ve öğretmenlere ücretsiz bir şekilde sunuluyor bu arada. Yazımızın boyutunu yani büyüklüğünü buradan ayarlayabiliyoruz. Yazı ile ilgili altını çizme, kalınlaştırma, yazıyı büyük harf ya da küçük harfe dönüştürme, ortalama, hizalama ya da liste madde numarası ekleme. Keza buna da efekt ekleyebiliyoruz, animasyon ekleyebiliyoruz. Efektler bölümüne baktığımızda bu yazımızı mesela farklı efektlerle daha görsel olarak güzel bir hale getirebiliriz. Yazımızın rengini değiştirebiliyoruz. Konumlandırmayı söylemiştik. Metinle ilgili de bu şekilde. Metin bölümünden soldaki menüde metin bölümünden farklı türlerde böyle cicili bicili yazı fontları bulup ekleyebiliyoruz. Veya metin kutusu ekle deyip bir metin yazıp onu değişiklik yapıp üzerinde düzenleyebiliyoruz. Yüklemeler bölümünde siz telefonunuzdaki ya da bilgisayarınızdaki dosyaları buraya yükleyip onları kullanabiliyorsunuz. Araçlar bölümünde kalem, çizim aracı, şekiller, çizgiler ve yapışkan notları gibi çeşitli araçlar mevcut. Bunları kullanabiliyoruz. Projelerde daha önce oluşturduğumuz projeleri burada görüntüleyip oraya kaydetmeyi yapabiliyoruz. Bu arada yaptığımız bütün çalışmalar otomatik olarak kaydoluyor. Onu da söyleyeyim. Uygulamalar bölümünde Canva'nın içerisinde çeşitli uygulamalar var. Yapay zeka uygulamaları da var. Onları da belli bir yere kadar kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bazen bazı uygulamalarda belli bir aşamadan sonra ücretli hale geçebiliyor. Sizden ücret talep edebiliyor. Buradaki uygulamaları da deneyerek kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sihirli içerik bölümü de yine burada yapay zeka uygulamasında olduğu gibi gireceğiniz promptlarla, komutlarla size görsel hazırlayabiliyor. Grafik bileşenleri, videolar hazırlanabiliyor. Yaptığımız çalışmayı nasıl kaydolacak? Kendi kaydoluyor dedik. Kaydettikten sonra öğretmeninize göndermeniz gerekiyorsa öğrenci olarak sağ üst köşedeki öğretmene gönder bölümünden burada öğretmeni seçip siz hangi okulun grubuna dahilseniz EBA şifresiyle giriş yaptığınızda bir okulun grubuna dahil oluyorsunuz. Orada öğretmenleriniz buraya dahil olmuşsa burada isimleri görünür. Onu seçip varsa bir mesajınız buraya yazıp gönder butonuna basarak öğretmeninize gönderebilirsiniz. Paylaş bölümünden yaptığınız çalışmayı indirebiliyorsunuz, öğretmene gönderebiliyorsunuz ya da diğer uygulamalar arasında geçiş yapıp paylaşabiliyorsunuz. Afişle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Buna benzer bir şekilde Canva'nın diğer özelliklerini de, diğer bölümlerini de deneme yanılma yoluyla çalışma yaparak yapmaya çalışın, öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Canva birçok noktada işinizi görecek, birçok noktada işinizi kolaylaştıracak güzel bir program, güzel bir uygulama. Canva'yı telefondan da, tabletten de kullanabiliyorsunuz. Online olarak web sitesinden de kullanabiliyorsunuz. Telefondan ya da tabletten kullanacak olanlar Canva'nın uygulamasını Play Store'dan ya da App Store'dan indirip, kurup, EBA şifresiyle giriş yapıp kullanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.